Merhaba, isterseniz gelin küçük bir not uçuşu yapalım. Alkoliklerde neden hipoglisemi sık görülür? Bunu kısa akılda kalacak bir not olarak düşünebilirsiniz. Tabii biliyorsunuz alkolikler genelde beslenmeleri kötüdür ve bundan dolayı yavaş yavaş vücutta bir çöküntü başlar. Fakat başka bir nokta var alkol metabolizması ile ilgili. Alkol, alkol dehidrogenaz ile asetaldehite dönüşüyor. Asetaldehit de asetaldehit dehidrogenaz ile asetata dönüşüyor. Söyleyemedim. Asetil-CoA oluşuyor sonuçta. Peki bunun bizim için ne önemi var? Bizim şu önemimiz var. Bu asetil koenzim A ile beraber özellikle NADH oranı artıyor sitozolde ve bu metabolizmayı bozuyor. Özellikle glikoneogenezi bozuyor. Çünkü neden? Glikoneogenik substratları girişini önlüyor. Yani hipoglisemiyi korumak için vücut glikoneogenez yapmak isterse substratları buraya sokamıyor ve buna bağlı olarak da ne oluyor? Hipoglisemi ortaya çıkıyor. Tabii şöyle bir durum daha var. Bu yüksek konsantrasyonlu NADPH'ın bir başka etkisi daha var. O da şöyle ki bunlar aslında bildiğiniz üzere piruvattan laktata çeviriyor. Oksaloasetattan malata çeviriyor. Yani glikoneogenezle interferasyona giriyor ve sonuçta dihidroksiaseton fosfattan da gliserol trifosfata 3 fosfatı yapıyor. Şimdi burada hem glikoneogeneze engel olmasının yanında oluşan bu gliseraldehit 3 fosfat düzeyi konsantrasyonu artınca NADPH ile beraber karaciğerde birikiyor. Bir de yüksek NADH var elimizde. O da özellikle yağ asitlerinin beta oksidasyonunu yavaşlatıyor ve dolayısıyla ne oluyor? Yağ asitleri de karaciğerde birikiyor. Demek ki NADH gliserol 3 fosfat artı yağ asidi birikimiyle beraber ne oluyor? Karaciğerde beklediğimiz üzere yağlanma ortaya çıkıyor. Evet, böyle küçük bir not. En son olarak da size bunun diyagramını göstereyim. Bir tarafta alkol var, bir tarafta asetaldehit var, en sonunda da asetat var. Ve sonuç olarak iki tane de enzimimiz var. Bunlardan birincisi alkol dehidrogenaz, ikincisi de asetaldehit dehidrogenaz. Ve bu her iki aşamada da NAD, NADH'a çevriliyor. Ve böylelikle bunun sonucunda da söylediğim gibi hem glikoneogeneze giren sübstratlar azalıyor, hem NADH artışı, gliserol 3 fosfat artışı ve yağ asitlerinin birikimiyle beraber karaciğerde yağlanma ortaya çıkıyor. Böylelikle ne öğrendik? Sonuçta Alkoliklerde karaciğer yağlanmasının temeli ve neden hipoglisemi ortaya çıkıyor, onun temelini öğrenmiş olduk. Buradan da bunu küçük bir not olarak arkadaşlarınıza ve hocalarınıza satabilirsiniz. Evet, benden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve de başarılar.